Merhaba arkadaşlar. Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz tabii ki. Bugün de yeni bir falla birlikteyiz sizlerle. Bu durumdan çok memnunum, çok keyif alıyorum. Fal bakmaktan aslında keyif alıyorum. Ee, ama tabii bunun destekleri de var. Bazen tarot falan ki, yani bütün fallardan keyif alıyorum aslında. Biliyorsunuz astrolojik eğitim de alıyorum. İlerleyen süreçlerde burçlarla ilgili astrolojik yorumlar da yapacağım. Bu konuda da kanalımda yeniden bu kanal fal kanalı olmasının sebebi aslında bu. Bildiğim falla alakalı, falı ilgilendiren, burçları ilgilendiren, işte gelecekten haber verebilecek tüm konularla ilgili aslında eğitim alıp bu eğitimlerden yola çıkarak sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Umarım yardımcı oluyorumdur. Dinlemekten keyif alıyorsunuzdur. Ben de çünkü bu videoları çekmekten çok keyif alıyorum. Şimdi hemen falımızı açalım ve uzatmadan, tabii gene uzattım biraz ama uzatmadan falımıza bakalım. Bu falımız, bu falımız da şöyle. Şimdi siz bir konuda ikiye bölünmüşsünüz. Bu ikiye bölündüğünüz konu ayaklarınıza dolanmış, sıkıntı yapmış size. Yani çözememişsiniz. Çözemedikçe ayaklarınıza dolanmış. Çözemedikçe ayaklarınıza dolanmış. Bazı kişilerden yardım almışsınız ama bu yardımlar da size yeterli olmamış. Şimdi bu konu bir kişiyle alakalı olabilir, işle de alakalı olabilir. Yani karar vermekte zorlandığınız bir konu süreç içerisinde ayaklarınıza dolanmış, çevrenizden yardım almaya kalkmışsınız ama bu yardımları da çok kale almayıp kendi kafanızın bildiği yolla ilerlemeye çalışmışsınız. Bu da sizi o süreç içerisinde, yani geçtiğimiz süreç içerisinde hep geçmişe bakar, gelecek ile ilgili planlar yapamaz hale getirmiş. Bu sıkıntılarınızla yoğrulurken siz bazı güzel haberler de almışsınız ve sonuç olarak bu ayağınıza dolanan konudan kurtulup başka bir yola girmişsiniz. Bugün için hane içerisinde almanız gereken birincisi paralar var. Bu almanız gereken paralar bugün sizin hak ettiğiniz, almanız gereken ama tam olarak alamadığınız paralar olarak görünüyor. Yani yarım balık olarak görünüyor. Belki bir kısmını almışsınızdır, bir kısmını alamamışsınızdır. Bu alamadığınız parayla ilgili hanenizde birçok kişi gözünüzün içine bakıyor olarak çıkıyor. Yani sanki bu para gelse de şunları yapsak diyen insanlar var çevrenizde. Onların her biri size dolar işareti, yani para işareti olarak bakıyorlar. Bu insanlar e, hanenizde aileniz, çoluğunuz, çocuğunuz olarak görünüyor. Onlar da böyle bu para geldiği zaman bir hediye almış gibi olacak hissiyatında herkesin kafasında harcamak istediği konular var.
Aile ilişkilerine baktığım zaman siz eşinize sarılıyorsunuz ama eşiniz sanki başka bir yerde. Çocuklarıyla da ilgileniyor olabilir. Annesi babasıyla da ilgileniyor olabilir. Ben bunu erkek olarak değerlendiriyorum. Sarıldığı kişiyi de bayan olarak değerlendiriyorum. Aranızda güzel bir ilişki olabilir ama bayanın kafası çok dolu, çok yoğun. Erkek ne kadar ona sarılmak istese de bayan yoğun olduğu konularda önüne devam etmeye, o önündeki sorunlardan bir an önce kurtulmaya çalışıyor. Bu yüzden aslında biraz sizi görmekte zorlanıyor. Siz bayanın arkasında, yani eşinizin arkasında onunla bu yolda devam etmeye çalışıyorsunuz ama o önden önden sanki bütün sıkıntıları ben hallederim dercesine adımlar atarak yoluna devam etmeye çalışıyor. Çalışacak da. Özellikle Mayıs ayında bayan dinleyicilerimin halletmesi gereken çok mesele görünüyor. Erkekler arkada, ona sarılmaya çalışsa da bayanlar öyle bir kaptırmışlar ki kendilerine ev, iş, çocuklar. Bu konuda böyle karman çorman, şu sorunu da halledeyim, bu sorunu da halledeyim, şunu da çözeyim, bunu da çözeyim diyerek gelecek adına adımlar atmaya çalışıyorlar. Genel hayat geleceği adına. Erkek dinleyicilerim parasal konularda alacaklarını almak için bu Mayıs ayında da uğraşacaklar. Hak etmek için de uğraşacaklar. Dediğim gibi hak ettikleriniz de var. Bunları almak için de uğraşacaksınız. Mayıs ayından sonra bir rahatlama söz konusu. Hem de nasıl bir rahatlama? Bakın. Bir tarafta sıkıntılar. Şöyle tutayım. Bir tarafta aydınlık. Bu ne demek? Bir ışık düşünün. Hayatınıza bir ışık gelecek. Görmek isteyip de göremediğiniz tüm güzel şeyleri görmeye başlayacaksınız. Aslında bu hayat yoğunluğundan biraz sıkılmış, bu Haziran ayından itibaren biraz daha rahat olmak istiyorum, yeter bu kadar yaptıklarım der gibi kendinize böyle geniş bir sayfa açacaksınız. Bu sayfa sizin hayatınıza yansıyor. Küçük gibi görünse de aslında sonrasında hayatınıza bunun yansımasını çok güzel alıyorsunuz. E, hedef olarak demeyelim de hayatınızda bazı sıkıntıları önemsemeyeceksiniz. Ya da önemsediğiniz sıkıntılarınızı çözmüş ve rahatlamış olacaksınız. Burada bir rahatlama döngüsü var. Ne diyoruz? Özellikle Haziran'ın on beşinden sonra çok büyük bir rahatlamaya gireceksiniz. Bu rahatlamayla birlikte de sizin hayatınızda birçok şey değişecek. Birincisi, e, sağlık konularında bir kere bir adım atacaksınız. Bununla ilgili bir yolculuğunuz var. Bu e, rahatlamak adına, acaba meditasyon, yani bu nasıl bir şey diyeyim size? Şimdi yola gideceksiniz. Bir sağlık konusu var. Bunu hayatınızda siz oturtun. Yani karın ve kaslarla alakalı bir konu. Bu konuda bir yol planı yapacaksınız. Rahatlamanız adına yapacaksınız. Hatta iki kişi de <clears throat> çok özür dilerim yanınızda gelecek gibi görünüyor.
Ama yol da çok açık. Süreç de çok aydınlık. Yani ne yapıyorsanız çok doğru yapıyorsunuz. Hayatınıza bir aydınlanma geliyor. Sonrasında bugün yaşamış olduğunuz sorunları yaşamayacaksınız. Özellikle Temmuz, Ağustos, Eylül ayları çok temiz ve bereketli görünüyor. Hanenize gelenler, gidenler, karınca gibi çalışan insanlar görüyorum. Bunlar büyük rahatlama sizin için olacak. Temmuz, Ağustos ayında şöyle dönüp baktığınız zaman diyeceksiniz ki ne kadar güzel günler geçirdim. Bak ne güzel bir fal. Rahatlamış, insanlarla konuşan, bir şeyler için hep gelecek adına güzel adımlar atmaya çalışılan bir süreç. Ya aslında bu Haziran'da acaba çocuğu, çocuklarınızla alakalı olumlu bir gelişme mi olacak? <clears throat> Hani güzel haberler alacaksınız, sonrasında bir yol, sonrasında büyük rahatlama, biraz karışıklık ama büyük rahatlama, sonrasında dönüp baktığınız zaman oh oldu der gibi. Hani üniversiteyi kazanacak da sanki yola gidecek, yolda onun aile hayatını kuracaksınız. İki kişi karınca gibi çalışıyor çünkü burada. Sonrasında şöyle dönüp bakıyorsunuz, oh be diyorsunuz gibi bir görselimiz var. Bunu iş hayatında yansıtamıyorum. <laughs> Bu tamamen bir kişi odaklı bir konu. Aileyi ilgilendiren bir konu aslında. Sonrasında da gel gitti süreçlerimiz var ama temiz, rahat. Kapı çalarsa tabii ki kapıyı açmam gerekiyor. Ben de yaşıyorum. <laughs> Ben hemen buradan kaldığımız yerden şöyle falımızın tabak bölümüne geçelim. İlk gördüğüm şey bu. Hmm, hani şey vardır ya. Adını unuttum şimdi. Şimdi bakarken böyle neydi o ya? Kapadokya. Heh, Kapadokya'nın o görselleri geldi ortada böyle sanki. Şurada bak. Şöyle. Şimdi tabii değil o. <laughs> Sonrasında değişiyor bütün görseller. Biraz daha değişsin. Ondan sonrasında anlatmaya çalışalım. Şimdi sıkıntılarımız biliniyor. Karşılıklı konuşmalar, bu konuşmalarda da istediğimiz sonuç alamayacağımız bazı görseller var. Yakın zamanda yani konuşmalarınız çok da hayatınızı şekillendirmek adına değil de genel hayatınızın düzene girmesi, yapılanların, yaşananların düzgün bir şekilde devam etmesi için yapılıyor. Üç farklı niyet: aile, iç dünyam ve işim. Bunlarla alakalı. İç dünyanızı bence çok dert etmeyin. Bir gelecek olan paranız var, iki güzel dileğiniz var. Bununla ilgili Haziran'a kadar e, toplayabileceğiniz parayı toplayıp bir yere yatırım yapmayı düşünüyorsunuz. Bu süreçte gelen gelsin, ben bunları biriktireyim düşünceniz var. İç dünyanızda karşınızdaki kişinin ikilemde kalıp size arkasını döndüğünü görüyorum. Bu konulardan dolayı aslında çok düşünceli çıkıyorsunuz. Bu konu düzelse de bu karşındaki kişi artık ikilemlerini bırakıp benimle ilgilense der gibi çıkıyorsunuz. Bu konuda da aslında güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Evlilik, aile konularında e, yük alınmış. Bu yükler nasıl nasıl bitiririz, nasıl nasıl gideriz gibi düşünüyorsunuz. Aslında burada Bugün için değil de böyle bir Haziran ayında bir sıkışıklığınız var. Sonrasında sanki ikiye böldüğünüz bir konuyu Haziran'da da halledip yolunuza daha aydınlık bir şekilde devam edeceksiniz. Şimdi genel anlamıyla baktığım zaman iç dünyanızın çevreye yansıması var. Yani düşünceleriniz, korkularınız, kaygılarınız iş ve aile hayatınıza yansıyor. Özellikle Mayıs'ın on beşinden sonra bazı konularda kaygılarınız olacak. Bu kaygıları çevrenize yansıtacaksınız. Ama bunlar çözülmeyecek konular değil. Konuşa konuşa, yapa yapa bir şeyleri çözeceksiniz. Özellikle iş hayatınızda çok düzgün bir süreç var diyebilirim. Ben iş arıyorum, bana güzel haber gelecek mi? Bakın, üç damla da temiz akıyor. O yüzden bugün bu falı tutan kişilerin dilekleri neyse dilekleriniz olacak. Ama biraz mücadele gerekecek. Yakın zamanda mı olur, uzak zamanda mı olur sorusunun cevabı, İş konusundaki dilekleriniz yakın zamanda olur ama aşk konusundaki dilekleriniz için biraz zamana ihtiyacınız var diye biliyorum. Evet, falımız bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.